Berat'ın Abisi Roblox kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz baba?
Arkadaşlar bugün kızgın dede bizi bir odaya hapsetmiş. Bir tane yatak bırakmış. O yatakta ikiniz yatacaksınız demiş. Bu odadan da dışarı çıkmayacaksınız demiş. Sen bırak bu odadan dışarı çıkmayı. Biz bu evi terk edeceğiz. Hadi başlayalım.
Hadi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kızgın dede bizi bir odaya hapsetti. Buraya bir tane yatak koymuş. İkiniz burada yatacaksınız diyor. Buğra abi buraya da yattı, uyudu sabaha kadar. Ben de şu koltuğun üstünde yattım ama her tarafım tutulmuş. Oy!
Biz nasıl sığacağız bu yatağa ya?
Oy, nasıl çıkacağız buradan bilmiyorum. Arkadaşlar şurada bir kırmızı kapı var. Burada da bir kapı var. Buğra abi al.
O anahtarı hemen alalım.
Al anahtarı. Buğra abi anahtarı alınca kapı açıldı baksana. Allah, burada biri var Buğra abi. Ne diyor?
Hey, buradan çıkmamız lazım diyor.
Evet, buradan çıkmamız lazım. Doğru söylüyorsun. Nasıl çıkacağız?
Dede çıldırdı diyor. Kaçmak zorundayız diyor.
Dede çıldırdı mı?
Evet.
Kaçmak zorunda mıyız?
Evet.
O zaman kaçalım.
Kaçalım.
Aha, dede burada Buğra abi. Buğra abi, dede burada.
Baba.
Arkadaşlar böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız bu videomuza kocaman like atmayı, aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi devam Buğra abi.
Uyuyor.
Uyuyor. Yavaş gel. Yavaş gel.
Geliyor.
Arkadaşlar şşş. Ses etmeyin.
Konuşma.
Şşş. Şşş. Arkadaşlar ses etmeyin. Buğra abi kaç.
Kaç baba, kaç kaç kaç.
Buğra abi.
Uyanıyor. Kapının sesiyle uyandı ya.
Kapının sesine uyandı Buğra abi. <coughs> Buğra abi kaç.
Tüh. Kaç baba.
Buğra abi geliyor mu? Dur bakayım. Vallahi geliyor Buğra abi, kaç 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 kaç.
Allah.
Buğra abi kaç, kapıdan çıktı. Buğra abi çabuk ol. Buğra abi çabuk.
Geliyorum.
Buğra bu yeşil şeylere basma sakın.
Vallahi basarsak baştan başlatabilir.
Geliyor mu? Geliyor mu? Dur bakayım, geliyor mu? Bıraktın mı peşimizi? Buğra abi geliyor.
Vallahi geliyor.
Buğra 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 ne bağırıyorsun, dedim koptu.
Oh. Oh.
<laughs> Gene mi sen?
<laughs>
Ne diyor bu?
Ondan kaçmayı başardım diyor.
Bundan kaçmayı başardık mı?
Evet.
Ne biliyorsun? Arkamızdan geliyordu.
Geliyor evet.
Allah Allah. Tipe bak. Buğra bir devam.
Tipsiz. Bir dahaki sefere gerçekten dikkatli olmalısın.
Evet, dikkatli oluyoruz. Sen ikide bir önümüze çıkma, bizi korkutma. Başka ne diyor? Bir şey demiyor.
Evet. Demiyor. Dedenin kazakları.
Dedenin kazaklarına basma. Renkli renkli kazakları da var.
Vay dede.
Vay dede vay.
<laughs>
Neymişsin sen be? Şuradaki tuşa basıyoruz Buğra abi.
Tuşa basalım.
Buğra abi tuşa bastığımdan bura açıldı baksana. Buğra abi gel. Buğra abi.
Geliyorum baba.
Buğra abi. Dede bunun arkasında olabilir mi?
Efendim? Olabilir.
Emin misin?
Açalım.
Açalım. Buğra abi ilk önce sen aç.
Evet baba, açtım.
Açtın mı?
Sen de gel.
Buğra abi burası neresi? Anam ocak. Buğra abi dedenin mutfağındayız.
Dedenin ocağı galiba otomatik yanıyor.
Buğra abi şu ortalar. Allah. Buğra abi. Hı! Buğra abi bıçaklara dikkat et.
Baba bıçaklı sistem yapmış.
Ortada dur. Ortada dur.
Durdum.
Bekle, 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 bekle.
Bekliyorum.
Geç. Gel Buğra abi çabuk gel.
Geliyorum.
Bekle, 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 bekle.
Evet evet geçtim.
Geç. Geç, tuzak hazırlamış. Baksana bak orada duruyor.
Oh be.
Bak, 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 bak. Buğra abi şuradan gireceğiz.
Gördüm.
Buğra abi gir. Buğra abi dur. Dur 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 dur. Dur sakın girme. Tamam gir. Buğra abi çabuk gir. Buğra abi çabuk gir.
Baba bir dakika, şu an kırmızılı.
Çabuk gel Buğra abi.
Geliyorum.
Buğra abi dede yanımda. Buğra abi. Buğra abi. Buğra abi dur.
Allah görecek.
Buğra abi dede yanımda. Buğra abi.
Baba ne yapacağız?
Buğra nereden gideceğiz?
Ne yapıyor burada?
Şu karşıda bir düğme var, oraya basmamız lazım. Adam dur. Ne yapıyor?
Anlamıyorum.
Buğra abi karşıda bir düğme var, oraya basmamız lazım.
Nasıl geçeceğiz?
Dur dede bir geri, <coughs> dede bir kendine gelse. Dede! Hop!
Aşağı atlasak ne olur yerden gitsek?
Dur atlama sakın, çıkamayız. Dede yeter dede. Lavaboyu kıracaksın. Dede. Dedoş. Aha. Vallahi bir de geçti, bize geçelim.
Geçelim.
Buğra abi. Şurada düğmeye bas. E'ye bas.
Bastım. Kapı açılıyor.
Kapı açılıyor Buğra abi. Gene mi o? Gene mi o?
Yine bu adam ya.
Ya git. Ne diyor?
Ne diyor? Bir süredir burada takılı kaldım.
Hı?
O havalandırmaya gidecek bir şey bulamıyorum.
Bize ne? Başka?
Başka bir şey daha diyor. Tırmanacak bir şey bulmama yardım eder misin?
Buğra abi.
Efendim?
Şimdi biz nereden çıkacağız? Aha. Buğra abi gel. Şu merdiveni al.
Nereden?
Merdiveni al.
Aldım.
Yasla buraya.
Evet.
Evet çık.
Çıkalım.
Çık Buğra abi. Allah. Çık Buğra abi çık. Dur. Dur. Çıkar çıkmaz dur.
Çıktım.
Sakın gitme.
Durdum. Ne yapacağız burada?
Sakın gitme dur.
Baba aşağıda dikenler var.
Burada işte. Evet dikenler var.
<coughs>
Buğra abi. Bunun üstüne basınca seni hızlandırıyor. Basındığın gibi atla.
Hızlandırıyor mu? Atladım.
Hop atla. Nereden gidiyoruz?
Buradan galiba.
Buğra abi burada. Allah!
Düştün mü?
Aşağı hem de.
Tüh.
Buğra abi bekle geldim. Buğra ne yapıyorsun?
Bekliyorum baba. Dönüyorum.
Çok hızlı olduk.
Evet.
Buğra abi şu yeşillere basma, tamam mı?
Basmıyorum.
Atla. Gel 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 atla.
Evet.
Atla. Buğra abi dur.
Durdum baba.
O Buğra abi ödüm koptu. Nasıl geldin?
Geldim.
Buğra abi gel.
Güzel gidiyoruz.
Buradan atla. Sakın aşağı düşme sakın. Buradan atla. Buradan atla. Buğra abi merdivene çabuk gel.
Çabuk tırmanalım baba.
Geldin mi?
Evet, yavaşladık.
Bak bir ışık parlıyor ya.
Evet.
O an biz checkpoint almış oluyoruz.
Ciddi misin?
Evet.
Çok iyi.
Çok iyi. Buğra abi buradan hızlı mı? Allah. Buğra abi ne oldu?
Baba.
Aha dede düğmeye bastı. Buğra abi bak nerede durmuşum.
Vallahi.
Buğra abi bak nerede durmuşum.
Baba ne yapıyorsun?
Nerede durmuşum? Buğra abi geri gel.
Buraya.
Allah.
Düştüm.
Düştün mü? Gel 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 Buğra abi gel.
Düştüm.
Buğra abi atla. Buğra abi çabuk.
Yine dedeyi gördüm.
Vallahi dede bizi tuzağa düşürecek.
Dede yine düğmeye bastı.
Bastı mı?
Bastı.
Gel Buğra abi gel. Hoppa. Atla buraya Buğra abi. Atla buraya Buğra abi.
Geliyorum baba.
Şu arkada düğme var ya, o düğmeye sen de bas.
Basayım baba.
Dede.
Evet bastım.
Anam. Dede ne yapıyorsun? Dede. Dedoş.
Dede Allah aşkına sen orada ne yapıyorsun ya?
Buğra abi dede bizimle ilgilenmiyor, kaç.
Kaçalım.
Allah. Checkpoint aldım gel.
Ben de.
Hop şu köşeler var ya. İnce yerlerden atlayacağız bence.
Çarptım.
İnce yerlerden. Buğra abi ince yerlerden atlayacaksın.
En kenarlardan mı?
Dikkatli gel. Evet. Buğra abi.
Efendim baba.
Biz bu su... Aa Buğra abi şu yukarıya çıkacağız. Suya niye bakıyorsun sen ya? Buğra abi.
Seni bekliyorum baba.
Buğra abi çabuk yukarı gel.
Geldim.
Dur dur dur. Buğra abi. Buğra abi devam et. Buğra abi bu ok işaretinden devam takip ediyoruz.
Ediyoruz baba.
Gel arkamda mısın gel.
Arkandayım.
Buğra abi devam ediyoruz. Ok işaretinden takip ediyoruz Buğra abi.
Ediyoruz. Ediyoruz baba.
Devam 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 devam. Dur.
Biz nereye gidiyoruz ya?
Dur. Burayı kıracağız kıracağız kıracağız. Aşağı düşeceğiz. Evet Buğra abi. İkinci checkpoint.
Şu an galiba evin altındayız.
Evin altında mıyız üstünde miyiz bilmiyorum ki neredeyiz.
Değişik bir yerdeyiz. Açıldı da başka bir yer açıldı.
Buğra baksana şuradan gideceğiz işte. Gel gel oradan değil buradan. Arka ay az daha düşüyordum ha. Buğra abi.
Efendim baba.
İkinci checkpoint. Buğra abi buradan bak şimdi yukarı çıkacağız işte.
Ha şimdi yukarı çıkacağız.
Şuradan düğmeye basacağız. Buğra abi. Galiba bu tahtaları buraya koyacağız.
Üstüne basa basa geçeceğiz.
Üstüne basa basa geçeceğiz. Döndüğümüzde alamıyor muyuz?
Alamıyoruz.
O zaman bir tane daha mı getireceğiz?
Evet.
Vay arkadaş ya. Dede bize niye bu kadar iş çıkardın ya?
Bak burada kim var?
Kim var? Anam.
<laughs> Yine bak.
Gene mi sen? Her yerde önümüze çıkıyorsun ya. Gözlüğün mermerceği yok. Ne diyor?
Hadi bu havalandırmaya atla diyor. Bu arada harita etrafında nuggetları topladın mı? Hepsini toplarsan özel rozet alacağını duydum.
Tıkla bir daha.
Bir daha tıkladım.
Kardeş çekil önümüzden.
Çekil biz gidiyoruz.
Çekil önümüzden. İkide bir önümüze çıkma.
<laughs> Bu tarafa mı gidiyoruz?
Bu tarafa gidiyoruz. Gel.
Burada bir yeri daha açacağız. Yalnız şu öbür taraftaki şeyleri, nuggetları alalım.
Ha, o zaten tüyo verdi bize bak nuggetları al diye.
Arka tarafta da vardı biraz.
Burası neresi Buğra abi? Buğra abi emin misin?
Baba aşağıya sakın atlama.
Allah Buğra abi tuzak. Geri kaç.
Sakın.
Öbür taraftan gideceğiz.
Buradan.
Tuzak gördün mü?
Gördüm. Burada ne yapacağız?
Evet. Buğra abi dur bakayım. Dikkatliyim.
Checkpoint aldık.
Buğra abi dede karşıda. Buğra abi dede.
Allah geliyor. Baba ne yapacağız?
Buğra dede kaç. Ya ne yapacağız? Kaçacağız <laughs> Buğra abi. <laughs> Allah. Ne yapacağız? Tabanca mı alacağız?
Bastım E'ye.
Biz kırmızıya basınca dedeyi durdurduk. Dede.
Allah.
Ne oldu?
Tuttu beni.
Vallahi mı?
Vallahi yaklaşma baba.
O zaman hiç yaklaşmayayım. Dede ne oldu dede? Direkt karşıya gel. Direkt karşıya gel. Direkt karşıya gel.
Şu düğmeye basıp dedeyi dondurmamız lazım.
Buğra abi karşıya gel. Boş ver dedeyi.
<laughs> Baba bir dakika.
<laughs> Buğra abi elimi tut.
Baba gel.
Buğra abi elimi tut.
Baba gel.
Buğra abi elimi tut.
Hadi.
Buğra abi elimi tut.
Yapabilirsin.
Buğra abi düştüm ya.
Tutamıyorum ki elini.
Buğra abi bu ikidir benim elimi tutamıyorsun ya. Buğra abi elimi tut.
Baba. <laughs> Baba.
Buğra abi. Buğra abi tut.
Gel, tutamıyorum.
Buğra abi elimi tut.
Çabuk ol.
Ne yapacağım ben şimdi?
Çabuk gel.
Ne yapacağım ben şimdi? Buğra abi ne yapacağım ben şimdi?
Baba çabuk ol. Tüh.
Gene düştüm ya. Yettim gari Buğra abi.
Hoş geldin baba.
Buğra abi ince taraflardan biliyorsun. Şöyle şöyle dönüyoruz.
Vallahi zor ya.
Hadi bakalım. Buraya basınca bence bizi yukarı çıkaracak.
Aynı anda basalım. 3, 2, 1, bas.
Basıyorum. Sen aşağıda kaldın.
Geldim geldim.
<laughs> Buğra abi nereye çıkıyoruz?
Bilmiyorum.
Buğra abi sen asansörün altında ne geziyorsun ya?
Baba buradayım ya.
Kafasını sokmuş oraya. Hadi bakalım.
Geçtik.
Buğra abi bu tahtalar kırılıyor mu?
Kırılabilir baba, dikkatli ol.
<laughs> Kırılmazsın.
Vallahi dedim ama ya.
<laughs> Çok tehlikeli ya. Hoppa. Buğra abi.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Düşüyorum.
Düşüyordum valla. Ben düştüm.
Ne yapacağız?
<laughs>
Burayı nasıl atlayacağız?
Buğra abi dedenin bu ev var ya gittikçe zorlaşıyor ya.
Heh. Oldu baba. Gel.
Ne yapacağım?
Atla.
Vallahi atladım.
Süper. Baba şuradaki bayrağa baksana.
Vallahi atladım. Buğra abi ne bayrağı? Anam boş ver bayrağı.
Baksana.
Buğra abi şu karşıdaki testerelere bak.
Allah, daha kötüleri varmış.
Çabuk gel. Heh, çıktık sonunda ya.
Oh be.
Oh be. Aha checkpoint. Buğra abi zıpla.
Zıplıyorum baba.
Hoppa. Oh be. Buğra abi orada mı zıpladın?
Zıpladım.
Ödüm koptu düşeceğim diye.
Yo yo düşmem.
Buğra abi buradan.
Ama çok zor baba. Dur, buradan bir şeyler geliyor.
Gel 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 gel. Allah Buğra abi hava hava hava. Üflüyor. Pervane bize üflüyor.
Zıplaya zıplaya.
Zıplaya zıplaya mı?
Zıplaya zıplaya oluyor.
Ben zıplarsam düşerim.
Düşmezsin ya.
Düşerim.
Gel. Hadi baba.
Vallahi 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 anam.
Allah.
Hop.
Oh be.
Oh be. <laughs> Az daha düşüyordum. Allah. Neyse checkpoint'in yanında yandım. Bir şey olmaz. Hadi bakalım Buğra abi.
Hadi baba.
Bundan sonra önümüze bakalım nasıl engeller çıkacak.
Bakalım.
Çok merak ediyorum Buğra abi.
Yalnız biz yanlış yere gitmiyor muyuz şu an? Şurada bir parkur var arkamızda.
Bilmiyorum. Buğra abi bir düğmeye sen basacaksın, bir düğmeye ben basacağım galiba.
O zaman sen sağdan ben soldan diyorum.
Hadi bakalım. Lan. Ay düşüyor.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Düşüyor.
<laughs> Basıyorum baba.
Bastım. Sen de bas. Bastın mı?
Bastım.
Açılmadı kapı.
Niye? Aa, ikimiz de ikisine basacağız.
Galiba öyle gözüküyor Buğra abi.
Hatta üçüne basacağız.
Buğra abi koş. Buğra abi koş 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 koş.
Koşuyorum baba. Çabuk gel.
Kapı açıldı.
Abi orada ok işaretini göster.
Aha, exit diyor.
Exit mi diyor?
Evet.
Aha burada bir ok işareti var Buğra abi. Yukarıya bakalım ne var yukarıda.
Yukarı gidelim.
Aha burada şey var Buğra abi, nugget.
Nugget'ımızı alalım.
Şurada bir yer var. Gidiyor mu? Allah.
Aha.
Buğra abi nereye gittin?
Girdim baba.
Ben giremiyorum.
Burada çok değişik bir yer var.
Buğra abi bismillahirrahmanirrahim. Buğra abi biz buradan nasıl geçeriz? Aha.
Allah. Bu ne baba?
Buğra abi gel. Bunun arkasındaki nugget'ı alacağız galiba.
Elmas.
Şu elmas mı?
Evet.
Vallahi mı?
Vallahi.
Alabiliyor muyuz? Koş Buğra abi koş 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 koş.
Geliyorum.
Exit'e doğru gel.
Geliyorum exit'e doğru.
Aynı anda çıkacağız tamam mı?
Tamam.
Çabuk ol. Koş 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 koş.
Geldim baba.
3, 2, 1, dal.
2, 1, gir.
Aha. Nereye geldik?
Burası neresi?
Kurtulduk mu?
Dışarıda.
Kurtulmadık ya. Karşıya geçmemiz lazım.
Geçelim.
Dede sen nasıl bir ev icat etmişsin ya? Şunun üstünde de atla. Allah checkpoint.
Checkpoint çok güzel.
Ne yapıyoruz? Araba, yol.
Yol.
Nereye gidiyoruz?
Burada lavlar var.
Lav mı?
Evet.
Atla Buğra abi o zaman.
Normalde dağın içinden su akar, bundan lav akıyor.
Yanardağ olabilir o zaman.
Buğra abi nereye gidiyoruz biz oğlum?
Bilmiyorum baba. Kayaların içinden tırmanıyoruz işte.
Dur sakın aşağı düşme.
Allah. Ne var aşağı?
Aşağıda bir şey var.
Aşağı atlayacağız.
Gel bakayım, aşağıda bir şey var.
Bitti.
Bitti mi?
Bitmedi.
Anam gene o adam.
Sen nasıl geldin buraya?
Ne var? Ne diyor?
Çıkışa gerçekten yakın olduğumuzu hissedebiliyorum.
Tamam. Bir daha bas.
Bir tane daha bir şey diyor. Hadi bloklardan geçelim.
Hadi bloklardan geçelim.
Hadi.
Bas bir daha. Anam.
Allah hızlandık.
Buğra abi.
Vallahi çok eğlenceli.
Buğra abi. Buğra abi. Buğra abi sıkı tutun.
Baba bu hızlı yerlere bayılıyorum var ya.
Ben de bayılıyorum. Buğra abi sıkı tutun.
Zıpla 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 zıpla.
Tam sarının ucundan atla.
Tamam.
Sakın düşme aşağıya.
Allah geçtim.
Vallahi ben de geçtim. Aha gene o.
Aynı o. <laughs>
Buyur. Ne diyor?
Hey bence orada tehlikeli ve devasa bir şey var diyor.
Korkutma bizi. Nerede var?
Nerede ya? Önce sen gidebilirsin, lütfen dikkatli ol. Önden bizi gönderiyor.
Önce ben. Önce ben gidiyorum, tamam.
Bir şey daha diyor. Kaçmak zor bir şey olabilir.
Dur bakalım nereden gideceğiz?
Buradan.
Nereden?
Bak buradan çıkış yolu var.
Tamam.
Merdiven.
Evet. Karşımıza devasa bir şey çıkacakmış. Ona göre dikkatli git Buğra abi.
Anam.
Dur. Aha.
Baba bu ne?
Dede robotun içine girmiş.
Baba ne yapacağız burada?
Allah! Dedeyle savaş başlasın o zaman.
Nasıl yapacağız baba? Roket atacağız baba.
Dede hazır mısın? Senin o robotunu paramparça edeceğiz. Bir tane vurdum.
Baba bak vuruyorum.
Buğra ne yapıyor?
Böyle vuruyorum baba.
Ben de vurayım öyle.
<laughs> Hadi vur.
Dur nişan alayım. Bir dakika. Heh.
Abi hiçbir şey yapmıyor.
Dedenin canı düşüyor. Dedenin canı düşüyor. Çabuk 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 çabuk.
Vallahi hiçbir şey yapamıyorum. <laughs> Çabuk çabuk çabuk. Az kaldı.
Buğra dede biraz sonra bize ateş edecek, haberin olsun.
<laughs> Baba biliyorum. Çabuk ol.
Çabuk çabuk. Ne kadar canı var ya.
Allah ateş ediyoruz.
Mouse kırılacak ya.
Bas bas.
Az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı.
Bitti.
Benim az kaldı.
Nasıl kıracağım baba?
Oh. Az kaldı az kaldı az kaldı. Bitti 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 bitti. Kaç Buğra abi.
Aa dedenin robotu bozuldu.
Boş ver boş ver. At, at elinden silahı at. Boş ver.
Atayım, attım.
Kaç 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 kaç.
Bitiş bayrağı var baba.
Evet. Bitiş bayrağına geldik arkadaşlar.
Bitti.
Ama finish'i
Aa finish yazıyor.
nereye koymuşlar bir bak. Biz o finish'e kadar nasıl gideceğiz şimdi?
Gideriz yürüyerek.
Buğra abi. Nasıl gideceğiz?
Her seferinde bir yerlerde yürüyoruz ya. Uzun uzun.
Vallahi bir arada yakın olsun ya. Dede nasıl bir ev kurmuşsun ya? Önden bir.
Kare.
Yani Allah'ım ya Rabbi.
Aha konfetiler.
Evet. Ya boş ver, biz o sandıktan ne çıkıyorsa çıksın, biz dedenin evinden kaçtık mı?
Arkadaşlar adam bize odadan kaçamazsınız dedi, biz evden kaçtık.
Arkadaşlar bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videomuza kocaman like atmayı, aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.